Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda BİLGİ SARMALI deneme 0 denemesinin geometri çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Şekilde en ve boy uzunlukları aynı, yükseklikler farklı olan yere dik durumlu paralel iki duvar verilmiştir diyor. Bu duvarların devrilmelerini önlemek amacıyla yer ile eşit açılar yapacak şekilde K ile A noktalarına 10 metre uzunluğunda kırmızı renkli bir direk, K ile B noktalarına 15 metre uzunluğunda siyah renkli bir direk yerleştirilmiştir diyor. A ve B noktaları bulundukları kenarların orta noktalar diyor. Olduklarına göre diyor. Duvarlar arasındaki uzaklık vermiş bana 20 metre olduğuna göre duvarların yükseklikler arasındaki fark yani H1 eksi H2 farkı nedir diyor. Buraya baktığımız zaman ben burada ne indim? Buradaki yüksekliğimiz ne? H2. Buradaki yüksekliğimiz de nedir arkadaşlar? H1'dir diyoruz. Peki ben buradaki açılar eşit vermiş. Alfa ise burası da ne olacaktır? Alfa. Alfa 90 buradaki açı ne olur? Beta olacaktır. Aynı şekilde alfa 90. O zaman buradaki açımız da nedir? Beta'dır diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar 90'ı gören 10 bölü. Burada 90'ı gören ne? 15. Benzerlik oranı 10 bölü 15. O da 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman oran kaç olacaktır? 2 bölü 3'tür diyoruz. Benzerlik oranı 2 bölü 3'müş. O zaman burada beta'yı gören 2K dersem burada beta'yı gören ne olacaktır? Bu uzunluk 3K olacaktır. Dikkat edelim. 5K neye eşittir? 20'ye eşit vermiş. O zaman K uzunluğu kaç olacaktır? 4 olacaktır diyoruz. Peki şimdi K'ya 4 yazdığımız zaman ne olacaktır? Peki 2K ne olur? 8 olacaktır. Burada da K'ya 4 yazarsak 3K ne olacaktır? 12. 12 15 olan özel üçgen 9 12 15'tir. 8 10 olan özel üçgen de 6 8 10 özel üçgenidir diyoruz. Şimdi H1 eksi H2 farkı yani H1 9 eksi H2 6'nın farkı ne olacaktır? Cevabımız 3 olacaktır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Dar açılı bir ABC üçgen ve bu üçgen BC kenarı üzerine alınan bir D noktası ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Şimdi ABC üçgende bir D noktası alıyorum. Yani burada da bir D noktası aldım. Şöyle birleştirdiğim zaman bana oran vermiş. Alanlar oranı. ACD bölü ABD oranı 1 bölü 5'miş. O zaman ACD bölü ABC oranı 1 bölü 5 ise kenarlar arasında da 1 bölü 5 oranı olacaktır. Ben buraya x dersem burası ne olacaktır? 5x olacaktır diyoruz. Burası ne? 5x. Eğer D noktası B köşesine 3 birim daha yakın olan E noktasının üzerinde olsaydı diyor. Yani ben E noktasını biraz bu tarafa alsaydım. Yani buraya E noktası buraya gelecektir. Olsaydı diyor. 3 birim yana kaydırdım. Burası ne olacaktır? 3 olacak.
Yakın E noktasının üzerinde olsaydı oluşan yeni üçgenlerin alanlar oranı, buraya alıyorum bu sefer. Bunu da bu şekilde çiziyorum. Bu sefer alanlar oranı alan ACE bölü alan ABE oranı 2 olurdu diyor. Yani burada burası 3 ise burası ne olacak? 5x eksi 3 olacaktır diyoruz. 3 ise buraya ne kalır? 5x eksi 3. Alanlar oranını yazıyorum. ACE'nin alanda taban ne? X artı 3 bölü ABE'nin tabanında taban ne? 5x eksi 3. Oranı neye eşit? 2'ye eşitmiş. İçler dışlar çarpımını yapıyorum. X artı 3 eşittir ne olacaktır? 10x eksi 6 olacaktır. Peki x'i bu tarafa attım, 9x eşittir 9'dan ne olacaktır? X eşittir 1'dir diyoruz. Peki benden soru ne diyor? BE uzunluğu diyor. BE uzunluğu x'e 1 yazdığımız zaman dikkat edelim. Burası ne olacaktır? 2 olacaktır. X'e 1 yazarsam 2. Ve DC uzunluğu da zaten x 1'dir. Ne oldu oran? 2 bölü 1 orandan cevap 2'dir diyoruz. Evet, 33. soruya bakalım. Birbirine eş 16 eşkenar üçgenden oluşan yukarıdaki şekilde A ile B noktaları arasındaki en kısa mesafe 4 kök 21 vermiş. Eşkenar üçgende bir kenar 2x olsun diyorum. O zaman yükseklik ne olacaktır? Şöyle tabanı 2'ye bölecektir x'e x. O zaman buradaki yükseklik x kök 3'tür diyoruz. Peki 4x kök 3 olacaktır diyoruz. Burası ne? 4x kök 3. Peki buraya baktığımız zaman şöyle uzatıyorum bunu da. Peki buradaki taban ne olacaktı? Burası 2x. Dikkat edelim. Burası da 2x. Ve burası da nedir? 2x. 2, 4, 6. Burası da ne olacaktır? 7x olacaktır diyoruz. Pardon, özür dilerim. Burası x'e x diye bölünüyordu. Taban ne olacaktır? 6x olacaktır diyoruz. Peki buradan Pisagor bağıntısını yazalım. Nedir? 4x kök 3'ün karesini alıyorum. Ne olacaktır? 48x kare olacaktır. Peki 6x'in karesini aldığım zaman ne olacaktır? 36x kare olacaktır. Eşittir neye? 4 kök 21 vermiş bu uzunluk bana. 4 kök 21'in karesi ne olacaktır? 16 çarpı 21'dir diyoruz. 48, 36 ne olacaktır peki arkadaşlar? 84x kare olacaktır. 84x kare eşittir. Ne olacaktır? 16 çarpı 21'dir diyoruz. Peki ne oldu buradan? 12x kare 48'e eşit olacaktır. 12x kare eşittir 48'ten. Dolayısıyla x kare eşittir. Ne olacaktır? 4. Yani x uzunluğu nedir? 2 birimdir diyoruz. Yalnızca siyah doğru parçalar üzerinde hareket edebilen karıncanın diyor A noktasından B noktasına gidebilmesi için en az kaç birim yol alması gerekir diyor. Siyah yol üzerine gidecek, şöyle göstereyim.
Şöyle bu şekilde en az bu şekilde yolumuzu izlersek hep siyah yolu takip ediyoruz. Ne oldu? Burası 2x. Burası 2x, 4x, 6x, 8x, 10x. Siyah yolun uzunluğu toplamda 10x'tir. X 2 idi. Ne olacaktır? X2 yazarsam cevap 20'dir diyoruz. Evet. 34. soruya bakalım. ABCD düzgün beşgen. LKEB karesi verilmiştir diyor. Düzgün beşgende dikkat edelim. BE köşegeni aynı zamanda neye eşittir? BD köşegenine eşittir. Düzgün beşgende köşegen uzunluklar birbirine eşit. Bir de bana ne vermiş? LKEB de kare vermiş. Karede de bütün kenarlar eşit mi? Evet. BE kenarı aynı zamanda LK, aynı zamanda KE, aynı zamanda nedir? BL uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Peki düzgün beşgende bir iç açı ABCDE düzgün beşgene baktığımız zaman bir iç açımız kaç derecedir dersek bir iç açı 108 derecedir. Burası ne? 108. Peki iç açı 108 ise tabandaki buradaki açılar ne olacaktır? Düzgün beşgende de tüm kenarlar eşittir. Dolayısıyla burası 36, 36 olacaktır. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? 36. Peki burası 36 ise buradaki açımız toplamda 90 olması için buraya ne kalacaktır? 54 derece kalacaktır. Peki buradaki açımıza dikkat edelim. Buradaki açı da 36 olacaktır. İkizkenar üçgenden buradaki açımızda ne olur? 36 artı alfa olur diyoruz. Peki şimdi BLD üçgeninde ne yapıyorum? Üçgenin iç açılarını yazıyorum. Yazdığımız zaman alfa alfa 2 alfa artı 36 36 72 artı 54'ün toplamı neye eşittir diyoruz? 180'e eşittir diyoruz. 2 alfa artı 126 toplamı eşittir 180 eşittir diyoruz. Buradan 126'yı diğer tarafa attığımız zaman 2 alfa neye eşittir diyoruz? 54 derece olacaktır. 2 alfa 54 ise 2'ye bölüyorum. Alfa açısı 27 derecedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. 35. soruda aşağıda bir anaokulunda özel bir etkinlik için düzenlenmiş kare biçimindeki platform farklı boyutlarda eş kare biçimde malzemeler ile meydana getirilmiş ve bazı bölgeler aşağıdaki gibi, dikkat edelim, mavi, sarı ve yeşil renklere boyanmıştır diyor. Mavi, sarı ve yeşil renkle boyalı tüm küresel bölgelerin, karesel bölgelerin alanlar toplamı 72'ymiş. Şimdi dikkat edersek burada küçük karelerin her bir kenar uzunluğu x olsun diyorum. Peki buradan bir tane mavinin alanı ne olacaktır? X kare olacaktır. Burada kaç tane mavi var? 4 tane mavi var. O zaman 4x kare olacaktır. Peki sarı bölgenin bir kenarı nedir? 2x olacaktır.
Buradan bir sarı bölgenin alanı 2x'in karesinden 4x karedir. Kaç tane sarı bölge var? 4 tane sarı bölge var. 4 çarpı 4x kare olacaktır. Peki şimdi yeşil bölgeye bakalım. Yeşil bölgede bir kenar uzunluğu ne? 4x'tir. Karesini aldığım zaman buradaki yeşil bölgenin alanı nedir? 16x kare olacaktır. Bundan da bir tane var, artı 16x kare. Peki neye eşit? Bölgelerin diyor. Karesi bölgelerin alanlar toplamı diyor 72'ymiş. Bunların toplamı neye eşit? 72'ye eşit. 16x kare, 16 daha 32, 4 daha 36x kare oldu. Neye eşittir? 72'ye eşitmiş. Peki buradan x kare neye eşittir? 2'dir diyoruz. Dolayısıyla x uzunluğu ne olacaktır? Kök 2 olacaktır. Peki x uzunluğunu bulduk. Ne? Kök 2'ymiş. Peki bana soruda diyor ki platformun boyalı olmayan kısımların alanlar toplamı. Ben büyük karenin alanından boyalı bölgenin alanını çıkartırsam boyalı olmayan bölgenin alanı bulmuş olurum. Büyük karenin bir kenarı dikkat edersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10x'tir. Yani 10 kök 2'dir. X kök 2 idi. Dolayısıyla bir kenar 10 kök 2. Karesini aldığımız zaman büyük karenin alanı 10 kök 2'nin karesi diyoruz. Ne olacaktır? 200 olacaktır. Eksi diyorum. Neyi çıkaracağım? Boyalı bölgenin alanını çıkaracağım. Boyalı bölgenin alanlar toplamı da vermiş zaten bana 72 vermiş. Benden bunu istiyor. Ne oldu burası? 200 eksi 72 farkı neyi verecektir? Boyalı olmayan kısımların alanlar toplamını verecektir. O da cevap 128'tir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, 36. sorumuza bakalım. Şekildeki ön yüzü beyaz, arka yüzü sarı olan ABCD dikdörtgenin biçimindeki kağıt A köşesinden tutulup BF boyunca, daha sonra ise C köşesinden tutulup BE boyunca katlanınca şekil 2 görüntü oluşuyor diyor. Şimdi geri açtığımız zaman C üstü buraya gelecek C, A üstü buraya geliyor A. Peki katlama noktasında ne vardır arkadaşlar? Her zaman unutmayalım, açıortay vardı. BE katlama noktasında burada bir açıortay. Aynı şekilde BF katlama noktasında da burada bir açıortayımız meydana gelecektir. Bana bir bilgi vermiş. Ne diyor? F, B, C üstü diyor. F, B, C üstü. Yani buradaki açımız kaç derece? 44 derece vermiş. Bir de A üstü BE diyor. A üstü BE'yi de göstersek şuradaki açı A üstü BE, buradaki açı da 40 derece demiş bana. Olduğuna göre A üstü B, C üstü. Yani neredeki açıyı istiyorum? Şöyle maviyle göstereyim. Buradaki açımızı x dersem benden x'i istiyor sorumuzda. Peki şimdi yazalım. Ben harflendirme yaparsak ben buraya A dersem burasından olacak A. Peki burada B dersem burasından olacaktır B. Dikkat edelim. B artı x ne vermiş? 44 demiş. Yazalım. B artı x ne? 44'e eşit. Daha sonra A artı x'i de dikkat edelim. 40 vermiş. A artı x de neye eşit? 40'a eşit diyoruz. Bir de bana bir bilgi var. Nedir peki? Köse diktir. Yani B açısının tamamı 90'dır. B açısının tamamı nedir peki? Buraya yazalım onu da. 2A artı 2B artı x toplamı. O da neye eşittir? 90'a eşittir diyoruz. Peki ben burada taraf tarafa toplarsam ikisini ne olacaktır? A artı B artı x toplamı. Daha doğrusu A artı B artı 2x toplamı diyoruz. Eşittir neye? 84'e eşittir diyoruz. Peki A artı B artı 2x 84. Güzel. Peki 2A artı 2B artı x toplamında nedir? 90'dır. Onu da altına yazalım. 2A artı 2B artı x toplamında neye eşittir? 90'a eşittir diyoruz. Ben neyi bulmak istiyorum? X'i. Yani o zaman A ile B'yi yok etmem lazım. Nasıl yok ederim? Yukarıdaki ifadeyi 2 ile çarpıp çıkarttığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? Yok etmiş oluruz. Yani burasını 2 ile çarpıp çıkartacağım. 2 ile çarptım 2A. 2A çıkartırsam ne olacak? 0. 2 ile çarptım 2B. 2B'yi çıkartırsam ne olacak? 0. 2 ile çarptım 4x. X çıkarttığımız zaman ne olacaktır? 3x kalacaktır. Peki şimdi buraya bakalım. 2 ile çarptım ne olacaktır? 84 çarpı 2 168 olacaktır. 90 çıkartırsam ne olacaktır? 78 kalacaktır diyoruz. Peki 3x 78'e eşit ise buradan x kaç olur? 78 bölü 3'ten ne olacaktır? Cevabımız 26 derecedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, 37. sorumuza bakalım. Taban ayrıtlarının uzunluğu A birimi olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasından n tanesi üst üste konuluyor ve şekil 1'deki kare dik prizma elde ediliyormuş. N tanesi üst üste konulunca bu şekilde kare dik prizmalar elde ediliyor. Şekil 1'de üst üste konulan n tane tahta parçası birbirinden ayırarak her biri bağımsız şekilde konulunca diyor. Şekildeki gibi bir görünüm elde ediliyor.
Buna göre şekil 2'deki tüm tahta parçalarının yüzey alanları toplamının şekil 1'deki kare dik prizmanın yüzey alanıyla farkını veren ifade diyor. Yani buradaki yüzey alanlarından buradaki yüzey alanının farkını istiyor benden. Peki buradaki açtığımız zaman tahta parçasını burada ne olacaktır? Burası A, burası A birimde. Ne olacaktı? Burası A kare. Yani bu üst yüzeyde bir fazlalık bir alan oluşuyor ayırdığımız zaman. Peki bir de burada da aynı şekilde A'ya A, burada da bir alt tarafında bu tahta parçasının altında da bir A kare fazlalık oluşacaktır. Ne oldu? 2A kare fazlalık oluştu. Ama nasıl? Her bir aralıkta 2A kare fazlalık oluşuyor. Peki n tane tahta parçasını ben ayırdığım zaman kaç tane aralık oluşacaktır? N eksi bir tane aralık oluşacaktır. Dikkat edelim. Nasıl? 3 tane tahta parçasını üst üste koyduğumuz zaman, yani 3 tane tahta parçasını daha doğrusu ayırdığımız zaman ne olacak? Ne oluyor? 2 tane aralık oluşuyor. Her bir aralıkta A kare. Buradan da bir A kare, dikkat edelim. A'ya A, A kare. Yani 2A kare azalacak. Yani n tane aralıkta da ne olacaktır? N eksi bir tane ne olacaktır? Aralık oluşacaktır. Çarpı n eksi 1 olacaktır. O da cevabımız ne olacaktır? A şıkkıdır diyoruz. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir kabın içinde 240 birim küp su bulunmaktadır diyor. Kap düz bir zemine, farklı yüzleri zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda suyun yükseklikleri sırasıyla 2 birim, 3 birim ve 10 birim olmaktadır diyor. Şimdi öncelikle diyorum ki ben ayrıklar A, B, C olsun diyoruz. Ben tahta parça bu dikdörtgenler prizmasının tabanı A ve B yerde olursa yükseklik ne olacak? Sırasıyla 2 birim olacak. Peki diyorum ki B ve C tabanları yere değdiğinde ne olacaktır? B çarpı C. O zaman yükseklik kaç birim oluyormuş? 3 birim oluyormuş. Çarpı 3 diyorum. Peki eşittir diyorum. O zaman A ve C. Burası C ise burası da C. Burası da ne olacaktır? C. AC yüzeyi. A ve C ayrıklarının yüzeyleri tabana geldiği zaman ne olacaktır? A çarpı C. O zaman yükseklik kaç birim oluyormuş? 10 birim oluyormuş. Peki suyun hacmi neyi verecekti bu hacim? 240'a eşittir diyoruz. Peki buradan şimdi 2'ye böldüğümüz zaman A çarpı B kaç olacaktır? 240'ı 2'ye bölüyorum. 120'dir diyoruz. Peki 3'e böldüğümüz zaman B çarpı C ne olacaktır? 80 olacaktır diyoruz. Peki 10'a böldüğümüz zaman A çarpı C ne olacaktır dediğimiz zaman o da 240 bölü 10'dan 24 olur diyoruz. Benden peki ne istiyor? Boş kabın hacmini istiyor. Boş kabın hacmi nedir peki? Boş kabımızın hacmi ve hacim eşittir.
A çarpı B çarpı C'dir. Ben A çarpı B çarpı C'yi elde etmek istiyorum. Ne yaparım? Taraf tarafa çarparsam bunlara dikkat edersek A kare çarpı B kare çarpı C kare olacaktır. Eşittir. Ne olacak? 120 çarpı 80 çarpı 24 olacaktır. Ya ben bunu biraz açayım diyorum. 120'yi ben 12 çarpı 10 olarak yazayım diyorum. 12 çarpı 10. 80'i de 10 çarpı 8 olarak yazayım diyorum. Yazdım. 24'ü de 12 çarpı 2 olarak yazayım diyorum. Yazdım. Burası ne? Yine A kare çarpı B kare çarpı C karedir. Peki ben her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman ne olacaktır? A çarpı B çarpı C eşittir diyoruz. Dikkat edelim. 2 tane 12 var. Bir 12 dışarıya çıkacaktır. Dikkat edelim. 2 tane 10 var. Bir 10 dışarıya çıkacaktır çarpı 10. Bir de ne var? 8 çarpı 2 16 var. 16 da dışarıya 4 olarak çıkacaktır. Ne oldu peki? Bunları çarptığımız zaman cevap 480 birim küptür diyoruz. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 39. sorumuza bakalım. Birim cinsinden dik kenarların uzunluklar çarpımı hipotenüs uzunluğundan küçük olan dik üçgenlere hipoçel üçgenleri denir diyor. Yani diyor ki dik kenar uzunlukların çarpımı hipotenüs uzunluğundan küçük ise biz buna hipoçel üçgenler diyoruz diyor soruda tanım olarak. Buna göre üçgenlerinden hangileri hipoçel üçgen olabilir diyor. Önce ben bu üçgenin kenarlarını bulalım. Dikkat edersek alfa açısı verilmiş ve diyor ki tan alfa 4 bölü 3. Bu ne, tanjant ne demektir? Karşı bölü komşu demektir bir dik üçgende. O zaman karşı dik kenar uzunluğu 4x dersem komşu dik kenar uzunluğu ne olacaktır? 3x. 3x 4x burası ne olur? 5x'tir diyoruz. Peki şimdi buraya bakalım. Dik üçgenlerinde de diyor ki dik kenarların uzunluklarının çarpımı, yani dik kenar uzunluklar çarpımı ne olacaktır? 3x'te şöyle yapayım. 3x çarpı 4x yani 12x kare küçüktür 5x'i veriyor mu? Bu ifadeyi sağlıyor mu sağlamıyor mu? Bakalım 12x kare küçüktür 5x'ten. Peki ben her tarafı x'e böldüğüm zaman ne olacaktır? 12x küçük 5 olacaktır diyoruz. Peki burada 12x 5'ten küçük olabilir mi diyor. Zaten ne diyor soruda? Üçgen olabilir diyor. Ben x'e örneğin burada arkadaşlar tam sayı olacak diye bir kaide yok burada. X kenarlar tam sayıdır demiyor. Ben x'e 1 bölü 6 değerini yazarsam örneğin.
X'e 1 bölü 6 yazarsam ne olacaktır? 12 bölü 6'dan burası kaç olacaktı peki? 2 olacaktı. Ne oldu? 2 küçüktür 5. Sağladı mı? Sağlar arkadaşlar. X eşittir 1 bölü 6 yazarsam o zaman 2 küçüktür 5 ifadesi doğrudur. Değil mi? Evet. O zaman bu nedir? Bir hipocel üçgendir diyoruz. Burada da 1 kök 5. O zaman bu uzunluk ne olacaktır? 2. Burada da dik kenarların uzunluklarının çarpımı. Yani 1 çarpı 2 küçüktür. Kök 5'ten küçük müdür? Evet. Kök 5 2'den büyük bir değerdir. Bu da hipocel üçgeni sağlıyor. Peki üçüncü ifadeye baktığımız zaman 30'u gören 3 bölü 2, 90'ı gören olacaktır 3. Peki burada 60 derecedir. 60'ı gören olacaktır kök 3 katı, yani 3 kök 3 bölü 2'dir. Dik kenarların uzunluklarının çarpımı, yani 3 bölü 2 çarpı 3 kök 3 bölü 2'nin çarpımı küçüktür 3'ten. Bu ifadeyi sağlar mı arkadaşlar? Hayır, sağlamaz. Çünkü zaten 3'lerin sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? Burada 3 kök 3 bölü 4 olacaktır. 3 kök 3 bölü 4 birden küçük bir değer mi? Hayır, birden büyük bir değer. O zaman bu hipocel üçgeni sağlar mı? Hayır, sağlamaz. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? 1 ve 2'dir diyoruz. Çevre ABC 66 santim diyor. O zaman bir kenarı ne olacaktır? Eşkenar üçgenimizin bir kenarı 2, 2 olacaktır diyoruz. Ve aradaki açılar da 60'ar derece. Buradaki açı da 60 derece vermiş. Burası da 60. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? 60. Peki şimdi arkadaşlar biz buraya baktığımız zaman, yani aşağıya bakıyorum. Burası 2'de. A köşesini bir defa devirdim, buraya geldi. Bir daha devirsem buraya gelecektir. Bakın A köşesi birinci değmesinde buradan 2, 4, buradan da 2 gidecektir. Peki A noktasını tekrar çeviriyorum. Her devirmemde ne olacaktır? Bu sefer A noktası yukarıya gelecek, B aşağıya gelecek. Bir daha devirdiğimizde bu sefer C yukarıya gelecek, A2 üstü aşağıya gelecektir. Son durumda şöyle bir durum oluşuyormuş. Yani burası C, burası B oluşuyor. Peki dikkat edelim. Her biri 2 birim. 2, 2, 2. Kaç birim ilerlemiş oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12 birim ilerledi. Yani buradan buraya kadar olan uzunluğumuz ne oldu? 12 birim. Peki bir kenarda 2 birimde. Buradan ben dikmeye indiğimiz zaman ne olacaktır? 90'ı gören 2. Buradaki açı 30 derece. 30'u gören ne olacaktır? 1. 60'ı gören ne yapar? Kök 3. Ne oldu buradan? Bir Pisagor bağıntısını yazabiliriz değil mi? Ne oldu burası? Dikkat edelim. Toplamda bu uzunluğumuz 13 oldu. Pisagor bağıntısını yazarsak peki kök 3'ün karesi 3 artı 13'ün karesi 169. Neyi verecektir? A, C üstü uzunluğunu, yani x dersem x'in karesine eşittir diyoruz. Burada ne olacaktır? X kare eşittir neye? 172'ye eşittir diyoruz.
Cevap x eşittir 2 kök 43'tür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Buradaki videomuz bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.